Evet arkadaşlar. Koyunları yeme saldık. Oğlum bunlar yem yemeden gidiyor lan. Yeşile alıştılar arkadaşlar. Kaçıyorlar yeşile direkt. Koyunları saldım arkadaşlar. Ateş benle. Şu karşıda da yol çalışması var. Kamyonlar gidip geliyor. Evet arkadaşlar. Yemlerden biraz yemişler. Bakalım bugün kaç yumurta alacağız. Ben de merak ediyorum. Bakacağız. İçeride acaba durum nasıl? Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Ha, içeride daha çok yenmiş, gördün mü? Yem kalmamış içeride. Gel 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 gel. Bunları full doldurdum akşam. Çakalı bayağı azalmış. Evet, toplayalım bakalım. Bunda hiç su kalmamış. Bitirmişler. Hadi bakalım kızlar, hadi. Hadi, hadi dışarı hadi. Hadi gidin, ben yumurtaları toplayayım. Hadi bakalım. Maşallah. Lan benim yumurtaların boyutları büyümüş ya. Bana mı öyle geliyor? Baksana bayağı büyük.
Bu değil de biz boşuna kolluk aldık ha.
<laughs> Vallahi hep yere yumurtluyorlar.
Bak bak buralarda da var bak.
Evet. Versene kartonu, başlayalım toplamaya ya. Sanki boyutlar büyüdü Melik.
Bakacağım şimdi. Karton.
Bana büyük gibi geliyor.
Aynen.
Allah Allah. Aa.
Bakalım.
Galiba bir koli yumurtlamışlardır yere.
Vallahi çok net. Bakalım. Şuradakileri de aldık mı bakacağız bakalım kaç tane yere yumurtlamışlar. Yere kaç tane yumurtlamışlar Melik? Tam bir koli. Orada da var. İki tane mi?
İki tane falan var burada.
İki tane de orada var. 32 tane yere yumurtlamışlar. Evet Melik, var mı bir tahminin dostum?
Ben 127-128 bandında bekliyorum.
Melik yumurta değişikliğini hiç tasvip etmedi ama hatta bekliyor ki verimler düşsün de bize laf söylesin. Görecek bakalım. Hızlı hızlı.
O gün temizledin yine aynı şeye döndü.
Gene temizledim, gene aynı eskisine döndüler ya. Şaka gibi. Kızlar niye bu kadar pisletiyorsunuz bu kollukları? Zaten bir kolyeyi yerden aldık. Bilmiyorum ya. Sağda solda yok değil mi?
Görünmüyor.
Bazen yumurtluyorlar oraya da. 120. Şimdi geçelim 120 artıya. 3. 126. Bakalım şu kızımızın altından ne çıkacak? Yoksa yeni rekor mu geliyor gençler? Oo. Vallahi rekor geldi. 129.
Evet. Rekoru tazeledik arkadaşlar. 129 yumurta aldık. Dün yemimizi değişmiştik. Yani bir iki günde belki bir şey fark etmez. Zamanla bakacağız ama birden buraya çıkması düşündürücü. Bence yararlı bir şey oldu gibi. Bilmiyorum. Melik sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Zamanla gösterecek o onu.
Tabii ki de bir ay deneyeceğiz bu yemi. Ama ben şaşırdım. Bu kadar beklemiyordum açıkçası. Şimdi gidiyorum koyunlara bakacağım. Melik arkadaşım buranın suyunu yemini halledecek. Oradan devam ediyoruz arkadaşlar. 129 rekoru tazeledik arkadaşlar. 131 tavuk. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tanesi kurt. Bunun yumurta yaptığını düşünmüyorum. Yani 130 tavuktan 129 yumurta aldık. Çok güzel maşallah. Evet arkadaşlar. Kuzulu koyunları böyle saldım. Buraya. Dişi köpek benle. Maşallah kızıma. İbrahim abinin dişi köpeği de benimle burada. Hemen şöyle döneyim. Abim de burada karşıda. Onu da göstereyim. O da gebe koyunları otlatıyor orada. İki sürü yaptık. Bugün böyle olsun. Karışmasınlar diye böyle şey yapıyorum çünkü ayrı kuzular. Sınırları geçme diyor bana. Geçmem. Yem ilk gün denemesine göre güzel. Şu an 129 yumurta aldık. Bakalım. Gene test edeceğiz zamanla. Gün gün. Bir ay boyunca bu yemi devamlı kullanacağım arkadaşlar. Bir ay boyunca ne verdik, ne gitti, ne bitti. Hepsini söyleyeceğim size. Birazdan yukarıdaki tintetlere de bakacağım. Bakayım bugün kaç kılavuz aldık. Hop hop, sınırlara geçmeyin kızlar. Aman. Eniştem bahçe yapmış burada kendine. Hava gene yazdan kalma, çok güzel bir hava. Mustafa yemi karıyor. Melik de yumurtaları topladık beraber. O da şimdi tavukların yemini suyunu verecek. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Sistemin kopayları. Av köpeği. Gel bakayım. Nasıl? Sel geldi ya buradan. Çekiyorum.
Adam bizden şu taşlık tarlaya dönümüne 2 milyar para istiyor arkadaşlar. Eder mi sizce? Bak her yeri taş içinde.
Bir buraya bak, bir de bizim oraya bak.
Geçen sene ektik olmadı. Bu sene gene ektik. Gene olmadı. Adam diyor ki 2000 lira istiyorum. Dedim vallahi 2000 lira ver. Gel dedim benim tarlayı da sen işle dedim. Hatta ektiğim de dedim senin olsun. Para mara istemem.
Seni onları şey yaptın amcamın abi.
Ateş! Gel bakayım buraya koca kafalı gel. Buraya gel. Adam demiş ki bu köpekler işe yaramaz, besleme. Ya nasıl beslemeyeyim kardeşim? Çiftliğe gel bakayım sen akşam yaklaştırıyorlar mı seni? Koyun, ilk koyunculuğa başladığımız koyunlardan arkadaşlar. Hala bizde. Bayağı yaşlandı. 4,5 yıldır bizde. Bu da koçumuz. 61 numara. Genç daha henüz bir yaşında bu da. Kuzu koçu. Kamyonlar hala çalışıyor ya. Şaşırtıcı bir şekilde. Diğer koyunlar içeri girdi arkadaşlar. Ben de bir 5 dakika 10 dakika sonra bunları içeri koyacağım. Evet arkadaşlar, otlatmaya devam. Artık akşam oldu neredeyse. Böyle geldik. Burada Fatih İnce abimin bağ evi. Selam olsun Fatih abime. Kulübeyi ben yaptım arkadaşlar. Müteahhiti benim. <laughs> Şaka bir yana 3 kişi yaptık. Fatih abi, ben, Mustafa. Müteahhiti benim ama gerçekten. Bağ evini beraber yaptık burada. Şöyle göstereyim. Hemen bizim çiftliğin üst tarafında. Çiftlik de şurada aşağıda. Artık gün battı. Şöyle gün batımını göstereyim size. Güneş yeni battı. Ben de şimdi yavaş yavaş koyunları içeri koyacağım. Hadi bakalım. Bu da bizim kuzulardan bıraktığımız kuzu koçu arkadaşlar. Kendi kuzularımızdan bıraktık bunu. Göstereyim size sallı. Haydi haydi kızlar, haydi bakalım eve gidiyoruz. Haydi.
Dönüş yolculuğu başladı. Abim de köpeğe saldı. Köpeğe gezdiriyor. Acaba Ramo'yu mu saldı, Boz'u mu? Benim kendime ait iki tane köpek var arkadaşlar. Bağlı onlarda. Biri Ramo, biri Boz. Bu dişi Nazlı'yla Ateş amcamın koyunlardaydı. Amcamdan koyunları alınca onları da aldık. İki tane de finom var. Onun dışındaki köpekler komşuların. Bir tanesini attılar zaten. Öyle geldi. Ben de bakıyorum onlara sokağa atamayacağıma göre. Evet arkadaşlar. Çobanlığı sevdiğim doğrudur arkadaşlar. Severek yapıyoruz bu işi. Gönül veriyoruz bu işe. Şöyle koyunlarımızla birlikte. Akşamı yaptık bugün. Hava çok güzeldi. Yazdan kalma bir hava. Şöyle size çevreyi göstereyim. Buralar sessiz, sakin. Şöyle yukarıda bir bina var. Yerleşim. Onun dışında pek de bir yerleşim yok yani buralarda. Hadi bakalım. Haydi eve gidiyoruz kızlar. Hadi yeter bu kadar. Haydi. Hadi bakalım. Abimi de göstereceğim size. Şimdi köpeğin birini çözdü geliyor. Bakayım. Bozu çözdü herhalde ya. Ramo cezalı arkadaşlar. Ramo koyunu ısırdı. Daha önceki videolarda belirtmiştim. Onu benden isteyen var zaten. Bir iki kişi. Komşularımdan sert köpek isteyen var. Onlardan birine verebiliriz. Onu konuşacağız abimle. Ya alıştıramadım arkadaşlar. Şimdi ben onu aldım. 4 yıl oldu. Yavruydular. Kulaklarını kesmişler. Hırçındı zaten. Bir de ben onları ıssız yerde burada yetiştirdim. Daha sonra koyunları aldık. Yani çok ufak değiller. 4-5 aylıktılar ama alışmadı yani bir türlü koyunlara. Ben ne yapayım arkadaşlar? Elimden gelen hassasiyeti gösteririm. Alıştıramadık yani. Olmayınca olmuyor. Ne yapayım? Ya biz olmasak koyunu boğacak yani. Haydi. Şşt. Ya ben yukarı kovalıyorum, onlar aşağı gidiyor ya. Hür. Da göstereyim size. Burada da 3-4 tane büyük kuzumuz var. Onlar son kalan kuzular. Bundan sonra kuzular zaten kurbana kadar bakacağız artık. Büyüklerine kurbanlık vereceğiz. Küçüklerine artık bıçağı veririz, kasaba veririz. Orasını bakacağız duruma göre. Ana Hüseyin mi lan o? Vallahi Hüseyin. Hüseyin! <laughs> Öyle bir video var ya arkadaş. Abim köpeğe getiriyor.
Geziye çıkartmış onu. Ne yapsın, hayvan sıkılıyor. Saldım mı boğuyor arkadaşlar bu diğer köpeklere, biraz sert. O yüzden salamıyorum bunları. Yani insana karşı da biraz tepkileri bilmiyorum yani, değişik olabilir. Ateşin hareketlere bakın arkadaşlar.
Ateş bu senin abin lan. Amcam mı sen amcam?
Ateş bu senin amcan. Baban da olabilir hatta.
Amca amca. Bırakmadım ateşi, Masri'den korkuyordu.
Sövme oğlum. <laughs>
Masri'den korkuyordu bak sen.
Ateş de çok büyüdü yalnız be.
Masri.
Çok büyüdü ateş de maşallah.
Ulan! Masri'den korkuyordu şerefsiz şimdi baksana. Öte köpeğe ki ooo.
Evet. Yaklaştır bakayım azıcık.
Bırak şimdi kavga ederler hayvan.
Yok be.
Gel ateş.
Zinciri sen de ayırırsın. Ne olacak? Bakalım tepkilerini merak ediyorum. Çok aşırı değil hala.
Ne saldırı oğlum?
Saldırmaz saldırmaz. Ateş çekindi ondan. Fazla yaklaştırma, boşluk verme de.
Ateş şuradan evet. Hele! Çağır ateşi bakayım. Kapışırlar ha.
Ateş gel. Ateş gel.
Herkese.
Gel.
Gel oğlum gel.
Gel. Gel. Ateş hadi gel.
Hadi ateş. Gel oğlum.
Hadi gel. Hadi. Hadi gel hadi. Şşt, Ateş gel.
Gel oğlum gel. Ateş. Babacım. Gel.
Gel. Çek sen zinciri. <laughs> Havlayamıyor. Bunun ciğerlerinde bir sıkıntı var herhalde ya.
Önemli çekiyorum hayvan sıkışıyor oğlum baksana.
He. Yok. <laughs> Tamam tamam.
Gel ateş gel. Gel. Dur.
Ha. Evet. Hayvanlar susamış be. Kuzularla annelerin buluşması.
Arkadaşlar tintetlerime geldim bugün. Bugün kılavuz alamadık maalesef arkadaşlar. 2-2 almıştık diğer günlerde. Sağlık olsun. Bundan sonra ben artarak geleceğini düşünüyorum. Bugünlük kılavuz yok. Bilginiz olsun. Göstereyim tavuklarımı size şöyle biraz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle veda edeyim. Heh. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.